Kanka neden hile kullanıyorsun peki? Ne kanka? Niye hile peki? Niye? Zaten yani beni pikleyerek çıkman çok komik ya valla. Gel bitir bari de yatak süresi beklemeyeyim.
Ses vermen daha komik. Yo, bekleyeceksin.
Değil mi kanka?
Ses vererek çıkmazsan ölmezsin kanka.
Neyin sesini verdim kanka? Neyin sesini verdim söylesene bir. Neyin sesini verdim ki sen beni pikleyerek çıkıp direkt body attın?
Zıpladın. Lan sus! Zıpladın lan, zıpladın.
Lan nereye zıpladım? Ses vermedim zıplarken.
Üstünde olduğun TV'ye zıpladım. Sesini aldım, öyle çıktım. Çok belli ediyorsun. Camp atmayı bilmiyorsun.
Anladım abi. Aa, siz profesyonelsiniz galiba camp atmanın.
Evet öyle.
Ha, silah nasıl aldınız peki? Nasıl bir kolsuzluk yaptınız? Aim'iniz belli çünkü.
Silahına sağlık. Kolsuz değil mi?
Evet. Bari gel kaldı.
Ha bir de kaldıracağım.
Ölüyorum zaten.
<laughs>